Herkese merhaba, Sosyal X T V'ye yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Sosyal Bilgi programımızda yine birlikteyiz ve bugünkü konuğumuz sevgili Emin Taha Çelik. Hoş geldin Emin.
Huu, hoş bulduk arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Çok sağ ol, biz iyiyiz. Sen nasılsın?
Aynı. Bıraktığınız gibi. Aynı şekilde devam ediyor hayat benim için. Yani yoğun ve ders çalışıyorum ve mutsuzum ders çalıştığım için. O şekilde gidiyor. Güzel gidiyor ama. Fena değil yani.
Çok iyi. Ee, o zaman biraz seni tanıyalım tanımayan izleyicilerimiz için. Sen kimsin ya? E T Ç kimdir? Emin Taha Çelik kimdir?
Evet.
Bize birazcık anlat.
<laughs> Ee, ben Emin Taha Çelik.
Zor bir soru.
Evet. Zor bir soru cidden bu arada. Onu düşündüm e, su almaya giderken. Emin Taha Çelik ben. Samsun Sosyal Bilimler Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. dört senedir e, öğrenci kulüplerinde aktif olarak rol alıyorum. Am, iki bin on dokuz yılının Şubat ayında Samline Group adlı şirkette sosyal medya danışmanı olarak işe girdim. iki bin on dokuz yılının Aralık ayında olması lazım. Yanlış tarih de veriyor olabilirim bu arada. Ee, Samline Media isminde butik bir dijital ajans kurdum. Ve, e, son iki aydır da İçerik Girişimcisi ve Kimsenin Umrunda Değil adında iki tane podcast yapıyorum. Ve Münazara Kulübü'nün, okulumuzun Münazara Kulübü'nde başkanlığını yapıyorum. Geçtiğimiz yıllarda da, e, İngilizce Münazara Kulübü'nün, e, başkanlığını yapmıştım. Böyle bir şeylerin başkanlığını yapa yapa, e, dört senelik bir lise hayatım var. E, en başta fotoğraf çekmeyi seviyordum. Sonra çok sıkıldım. E, bir iki sene fotoğraf çektikten sonra. E, şu anda girişimcilikle ilgileniyorum diyebilirim. Ve içerik üretmek.
Peki, e, girişimcilik dedik. Girişimciliğe nasıl girdin? Nasıl başladı bu iş? Çok temele inmek gerekirse.
E, ben her zaman bir kere hiç küçüklükten beri hiç şey gibi bir hayalim yoktu benim. Ben memur olacağım ve anladın mı? Hani ayda işte beş bin lira kazanacağım gibi bir hayalim yoktu ama her zaman kendi işimin patronu olmak istiyordum zaten. Ee, biraz daha yönetici kısmını istiyordum çok küçük, küçükken falan. Ve bu işte yedinci sekizinci sınıftayken falan bizim bir fındık tarlamız var. Ve ilk satışlarımı fındık satarak yapmıştım. Sonra bir kızılcık satışlarının verimli olmadığını fark ettim. Onunla alakalı yolun kenarına bir stand falan kurmuştum. İlk öyle başladı diyebilirim yani. Ama her, her zaman içimde ya vardı yani. Ben asla memur, memur kafasından çok uzaktaydım. Çok küçüklükten beri öyleydi. Ama ilk başta benim paraya ihtiyacım vardı. Çünkü artık hani ailemden para almak istemiyordum yani. Belli bir, belli bir yere geldikten sonra dokuzuncu sınıfın, e, ilk döneminin sonu olması lazım. Ve para kazanmam lazımdı. Fotoğrafçılarla, e, fotoğrafçılarla görüştüm. Hepsi reddetti. Sonra dedim ki neyden para kazanabilirim? Başka benim ne gibi bir yeteneğim var fotoğrafçılıktan başka? Bir de grafik tasarımı az çok biliyorum ama çok kötü yapıyorum bu arada tasarımları.
<chuckles>
Birkaç yere başvurdum. Birkaç yerde param kaldı. Onların ismini vermek istemiyorum şimdi. Ee, böyle zor süreçlerden geçtim yani. Sonrasında e, benim annemin çok yakın bir arkadaşının oğlu vardı. Aynı zamanda eski komşumuzdu. Ee, onun bir şirketi vardı. Orada sosyal medya danışmanı olarak başladım. Sonrasında aslında orada bir e, kariyerim oluşmaya başladı diyeyim. Ama orada şey gibi düşün işte insanlar sorduğu zaman ne iş yapıyordun? Sosyal medya danışmanıydım ama şey falan sürekli çay getirip götürüyorsun, araba yıkıyorsun falan. Ama şey yani bir yandan da sosyal medya yapıyorsun. Ben vallahi çok gurur duyuyorum. İnanılmaz fazla seviyorum. Ee, gerçekten oraya gittiğim zaman eve gitmişim gibi hissediyorum. Ofise gittiğim zaman ve ofise çok istekli bir şekilde gidiyorum. Ve orada gerçekten bana çok güzel bir şekilde sahip çıkan abilerim var. Ee, ve çok bence çok güzel bir yer orası. İşi öğrenmek için, hayat öğrenmek için ve şunu söyleyeceğim. Okulda dört yılda ya da işte kaç senedir okuyorum ben? on bir senedir okuyorum. on bir senedir öğrendiklerimi Samline'da çalıştığım bir senede tamamıyla yani o on bir seneden çok daha büyük o kazanımları bir senede. Çünkü gerçekten okulda ben gerçek hayatla alakalı hiçbir şey öğretildiğini düşünmüyorum. Ve o bir ayda gerçekten onu fark ediyorsun. Bir patron nasıl bir ilişki kurman gerekiyor, bir müşteri kapının içerisine girdiği zaman ne gibi bir ilişki kurman gerekiyor gibi noktalardan düşünebilirsiniz. Ee, oradan başladı. Sonra dedim ki benim daha çok para kazanmam lazım. Nasıl daha çok para kazanabilirim? Samline Medya'yı düşündük. Sonrasında Samline Medya'da üç kişi, e, yolumuza baktık. Bir sene boyunca onu yaptık. Girişimciliğe ben aslında, e, böyle şeyde falan İstanbul, ben böyle çok fazla İstanbul'da bir sürü girişimciyle konuşuyorum. Onlar çok falan şey böyle işte, e, inanılmaz iyi bir işte sertifika aldım, inanılmaz iyi eğitimlere gittim falan. Sonra bana geliyor sıra böyle. Networking etkinlikleri oluyor. Ben para kazanmam gerekiyordu. Sonra baktım girişimcilik aslında benim yaptığım şey girişimcilikmiş falan. E, gibi bir noktadan giriş yaptım aslında. Çok da havalı değil. Biraz alaylıyım diyebilirim o konuda.
Üretmek senin için neden önemli? Neden bu kadar çok üretmek istiyorsun? Neden üretiyorsun ya da?
İnanılmaz klişe gelebilir bu arada. İnanılmaz sıkıcı da gelebilir ama gerçekten böyle yaşadığımı hissediyorum. Diğer türlü ben çok sıkı, ben çok hızlı sıkılan bir, bir insanım. Mesela biz sen sınıf arkadaşız. Bunu sen çok daha iyi biliyorsun. Derslerde falan inanılmaz hızlı bir şekilde sıkılıyorum. Bir konferansa gittiğim zaman inanılmaz hızlı bir şekilde sıkılıyorum ve üretmediğim zaman çok sıkılıyorum ben hayattan.
A!
Yani bu biraz daha beni mutlu eden bir şey, bana keyif veren bir şey. Dolayısıyla daha az sıkılmamı sağlayan bir şey olduğu için üretiyorum ve şey demeyeceğim, çok boomer yaşadığımı hissediyorum ama tüket, bu kadar fazla tüketimin içerisinde üretmiyor olmak beni bir, bir kere rahatsız ediyor. Yani bir tatmin sağlamasa bile rahatsız ettiği için yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ama bunun yanında da sıkılmıyorum. Yaparken çok eğleniyorum. Ee, ve bence teme-, ben yaptığım her şeyin, her şeyin temelinde mutlu olmayı alıyorum. Yani Bir şey yapıyorsa, yani mutlu olmuyorsan o işi yapmanın çok da bir anlamı yok aslında. O yüzden e, beni çok mutlu ediyor, bana çok keyif veriyor ve yaşadığımı hissettiriyor bana. Ve sıkılmıyorum yaparken. O yüzden üretiyorum diyebilirim.
Peki herkes üretebilir mi? Yani bunu yapmak isteyen herkes sence bir şeyler üretebilir mi gerçekten?
Anlatacak hikayesi olan herkes bir şey üretebilir. Yani sizin burada bir anlatacak bir hikayeniz var aslında bence. Ve bu anlatacak hikayenizi anlatıyorsunuz. Herkesin farklı farklı anlatacak hikayeleri var. Ve anlatacak hikayesi olan herkes içerik üretebilir. Yani bir şeyler üretebilir. Bir, bir şey ortaya koyabilir. Ve herkesin de anlatacak bir şey var. Anlatacak bir hikayesi var aslında. Yani şey gibi anlatıyorum ben. Podcast'te olsun, biri danıştığı zaman olsun. Arkadaşlarına bir şey konuşuyorsun da illa ki. Bir şey illa bu insanın hobisi yani. Türkiye'de hobi elde edinmek zor ama hani şey illaki bir şey konuşuyorsun. İşte futbol konuşuyorsun, borsa konuşuyorsun, işte M U N konuşuyorsun, münazara konuşuyorsun. Yani ne bileyim. İllaki bir şey konuşuyorsun ya arkadaşlarınla. Onunla alakalı bir şey üretmeye başlayabilirsin. Evet, herkes üretebilir.
Eee,
Gün sonunda cevabı bu yani.
üretmek için belli şartlar var mıdır? Mesela yani şu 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 olmazsa üretemem. Yani bu sadece senin kişiliğine kalmış bir şey mi? Yoksa somut olarak baktığımız değerlerden de olması gereken şey para mı mesela başlıca?
Yok canım, ne, bence hiçbir alakası yok. Para, ekipman, bunların hiçbir alakası yok. Yani hepinizin şu an bunu, bu yayını izliyorlar değil mi? Bir şeyden izliyorlar bunu. Bir, e, tabletten izliyorlar, bir telefondan izliyorlar ya da bir bilgisayardan izliyorlar. Bu üçünden bir tanesine sahipseniz tamam işte ekipmanınız var. Başka herhangi bir paraya ihtiyacınız yok. Çünkü artık bence iki bin yirmi bir yılına girdiğimiz zaman içerik üreticiliğinde veya bir yapıt ortaya koymakla alakalı olan noktada asıl önemli olan şey kontekst. Yani içeride sunduğunuz içerik. Kimse sizin görüntünüzün kalitesine o kadar da fazla odaklanmıyor. Sesinizin kalitesine o kadar da fazla odaklanmıyor. Eğer sunduğunuz şey gerçekten değerliyse insanlar buna odaklanıyorlar. Dolayısıyla bence asla bir para bir gereklilik değil. Bence bir değer üretiyor olmak lazım. Uzun vadede başarılı olmak için bu bence. Yani bir değer üretiyor. Biraz özgün olması gerekiyor gerçekten ürettiğin şeyin. Ha şuna da okeyim bu arada. Birisinin yaptığı formatın aynısını yapıyor. Şu an yaptığımız formatı belki de şu an YouTube'da yüz binlerce kanal literally yapıyordur. Ama illaki bizden bir şey barındırıyor ya.
Evet.
Yani aynı formatı yapsa bile Naziye ve Emin yapmıyor sonuç olarak onların yaptığı formatı. Dolayısıyla aslında hepsi içerisinde bir özgünlük barındırıyor. Çünkü herkes, her içerik üreticisi kendinden bir şeyler katıyor o içeriğe. Dolayısıyla bence, e, herhangi bir ön gerekliliği yok. Bence bunun ön gerekliliği başlamak. Yani başlaması lazım. Ne aklında ne varsa başlayıp üretmeye başlaması lazım. Bu kervan cidden yolda düzülüyor yani.
Peki, e, birazcık daldan dala atlamak olacak ama, e, podcast'ini gerçekten merak ediyoruz. Ama ilk sorum podcastlerinden önce neden podcast'e yöneldin? Bunu ciddi anlamda merak ediyorum çünkü yapabileceğim bir sürü mecra vardı. Kendini anlatabileceğin yine aynı şekilde, e, ya da daha önce, m, seni bu tarz mecralarda, e, ön planda görmedik, kamera önünde görmedik. Neden bir anda podcast yapmaya ve bunu çifter çifter yapmaya başladın?
<laughs> Çok güzel bir soru. Aslında bunu e, bir sürü insan soruyor az çok. Yani niye podcast diye. E, bununla alakalı aslında bir sürü anlatı yapmaya çalışıyorum içerik ürettiğim her yerde. Bunu sorduğunuz için çok teşekkür ederim. Bunun birkaç tane sebebi var. Birincisi, ben sesli iletişime bayılan bir insanım. Yani görüntülü iletişim, evet bunun da bir ruhu var. Evet bu da güzel bir şey ama sesli iletişimin bence çok ayrı bir ruhu var ki bunu e, yani on dört yaşındayken radyonun ölüm devriminde Türkiye'deki tek lise radyosunda e, saatlerce çalışmış bir insan olarak, saatlerce oraya emek vermiş bir insan olarak anlayabilirsiniz. Sesli iletişim bence çok farklı bir şey. Çünkü bu açılan YouTube videosunu yatmadan önce dinlemek biraz da bir tık daha zahmetliyken podcast o kadar değil. Sabah açtığı, sabah kalktığında dinleyebiliyorsun. Bir işi yaparken çok rahat bir şekilde dinleyebiliyorsun. Ulaşabilirliği çok kolay. Hem tüketici anlamında bence belli başlı faydalar sunuyor sesli iletişim. Hakeza benim görüntümü görmeden dinliyor olmaları da çok hoşuma gidiyor. Ve bence bu anlatıyı biraz daha bence podcast'te mesela görüntü olarak ya da ekipman olarak aslında evet ekipman olarak bir yere kadar gidebiliyorsun ama en önemli olan şey içerik ya. Sen ne yaparsan yap, önemli olan şey sadece seni duyduğu için tek, e, tek elinde olan materyal senin söylediklerin olduğu için bir insan seni yalnızca söylediklerinden dolayı dinleyebilir. Söylediklerini beğenmiyorsa dinlemez. Podcast bu kadar dürüst bir ortam bence. Dolayısıyla bence sesli iletişim çok değerli. Çünkü içerisinde değerlendirilen tek parametre kontekst. Ve benim sağlamaya çalıştığım tek şey kontekst zaten. Bu yüzden sesli iletişimi tercih ediyorum. Hem tüketici anlamda hem de üretici anlamında. Şimdi aslında ben bir Y K S süreci içerisindeyim. Ve bu Y K S süreci içerisinde hızlı bir şekilde üretmem ve bunları bir şekilde paylaşmam gerekiyor. Ve, e, aslında podcast görece üretmesi daha kolay olan bir mecra. Çok büyük zorlukları var ama hani şey olarak ben ses kaydını az önce buraya gelmeden önce on beş dakikada içerik girişimcisinin yeni bölümünü kaydettim mesela. Buna birkaç tane edit yapacağım. Bazı yerlerinde dilim sürçtü ve komik dil sürçmeleri olduğu için onları <laughs> editlemem lazım. Ondan sonra yayına verebilirim ve on kişi, yirmi kişi, yüz kişi, kaç kişi dinliyorsa bunu dinleyebilir. Sesli iletişimin önemine inandığım için ve ü-, üretici ve tüketici olarak belli başlı avantajlar sağladığı için, e, podcast tercih ettim. Ya bence şey hiç önemli değil. Sesli mi üretiyorsunuz içeriği? Video şeklinde mi üretiyorsunuz? Yazarak mı üretiyorsunuz? Hiç önemli değil. Bence yapabildiğiniz maksimumunu yapın. Hangi platformda ürettiğiniz önemli değil. Siz hangisinde kendinizi daha iyi hissediyorsanız. Video mesela sen kamera önüne geçmeyi seven birisindir. O zaman video üretirsin. Ama çok bundan hoşlanmıyorsundur. O zaman ses üretirsin. Bence bu çok önemli değil yani. Önemli olan üretiyor olmak.
Ee, peki o zaman birazcık da içeriklerine girelim podcastlerinin. Ee, ayrı ayrı bize birazcık nelerden bahsettiğini, oralarda neler yaptığını, neler konuştuğunu anlatabilir misin? Bu arada Emin'in iki podcast'inin de linkini aşağıdan ulaşabilirsiniz.
O harika. Umarım buradan yönlenen insanlar olur. İki tane podcast'im var. Bir tanesi Kimsenin Umurunda Değil. Diğeri İçerik Girişimcisi. İçerik Girişimcisi biraz sonradan <laughs> peydahlandı diyebilirim aslında.
<chuckles>
Kimsenin Umurunda Değil'le başladım. Kimsenin Umurunda Değilim. Bugün sekizinci bölümünü yayınladım. Kimsenin Umurunda Değil. Benim haftalık randomly böyle kafama göre seçtiğim konular hakkında konuştuğum ve inanılmaz bir şekilde kırk kişi falan sabit dinliyor mesela Kimsenin Umurunda Değil.
Çorum ve Parkları.
Evet ya mesela Çorum ve Farklar, ben Çorum ve Parklar hakkında konuşuyorum ve insanlar gelip bunu dinliyorlar. Ya bundan daha <laughs> mükemmel bir şey yok benim için. Ee, kimsenin umurunda değil, adı üstünde kimsenin umurunda olmayacak konular hakkında e, ben konuşuyorum. İnsanlar da sabah kalktıklarında on dakika e, bence az buçuk keyifli olduğunu düşünüyorum bu arada podcast. Zaten keyifli olduğunu düşünmesem yapmam. Ee, işte sabah kalktığında on dakika dinleyebileceği, yatmadan önce on dakika dinleyebileceği, koşu yaparken böyle bir on dakika dinleyebileceği. Benim podcastlerim uzun e, dakikalar içerisinde değil, on on beş dakika civarında oluyor hepsi. E, haftalık sohbetler yaptığım kimsenin umurunda değil e, oluyor. Biraz daha benim şahsıma dayalı olan bir podcast aslında, öyle diyebilirim. E, bir de içerik girişimcisi var. İçerik girişimcisi ise insanları içerik üretmeye ikna ettiğim ve içerik üreticilerine yardımı dokunabileceğine inandığım bir podcast. E, podcast'in içerisinde aslında şu anda yirmi bölümün konteksti hazır ama <laughs> maalesef T Y T çalışmam gerektiği için kaydedemiyorum.
Dın dın dın.
E, ama şey falan işte neden içerik üretmeniz gerekiyor? Nerelerde içerik üretebilirsiniz? İçerik üretmek için ekipmana ihtiyaç var mı? Burada konuştuğum şeyleri çok daha detaylı bir şekilde konuşuyorum. Ve konuklar almaya başlayacağım. Ee, içerik üreterek işini geliştirmiş insanları konuk olarak alacağım. Temelinde içerik üreticileri için bir tutorial niteliğinde e, onlara dost olabilecek ve insanları içerik üretmeye yöneltebilecek bir podcast diyebilirim.
on sekiz yaşındasın ve içerik üreticilerine bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Fakat senden daha iyisi yok mu? Bu işi daha iyi yapanlar yok mu? Niye sen anlatıyorsun? Neden seni dinliyoruz ya da dinlemeliyiz?
İnanılmaz harika bir soru birincisi. Bunu yapan çok fazla insan var. Bunu yapan insanlar aslında beni biraz daha bunu yapmaya itti. Birkaç tane sebebi var. Bir, aslında yaptıkları şey insanları aksiyona geçirmek üzerine değil bence. Bence çok fazla, bu arada en son bölümde bundan bahsediyorum. İçerik girişimcisi dördüncü bölümde bugün yarın yayınlamış olurum. Ee, aslında bence insanlara yetersiz olduklarını hissettiriyorlar büyük ölçüde. Çünkü onların yaptıkları işleri görünce öyle bir algı yaratıyorlar ki o işi yapmak gerçekten zormuş.
Hmm.
O işi yapmak için o kameraya sahip olmak gerekiyormuş. O işi yapmak için o mikrofonu yapma, o mikrofonu sahip olmaya sahip olmak gerekiyormuş vesaire gibi bir algı yaratıyorlar. Birincisi bu, ikincisi çok sıkıcılar.
Yani bu kadar sıkıcı olabilirsiniz gerçekten. Ee, iki podcast'leri iki dinlendiği zaman hemen bir tane workshop basıp oradan workshoplarını yüz lira fiyat biçiyorlar. on kişi gelse bin lira yaparım. Güzel para deyip o, o, o kafayla ilerliyorlar. İkinci sebebi bu. Üçüncü sebebi işte yani çok sıkıcı olmaları ve aslında burada bence bir özgünlük yaratabiliyorum. Yani insanların temelinde şöyle bir durum var. Çok fazla karıştırmadan toparlamaya çalışacağım. Ee, benim içerik girişimcisindeki anlatmak istediklerimi anlamam için, anlamanız için en az benim içerik girişimcisi hakkında üç yüz dakika konuşmam ve sizin de beni üç yüz dakika dinlemeniz lazım. Bu yüzden içerik girişimcisi daha yolun başında. Çünkü bu bir perspektif. Tamam mı? Hayatta bir şeyler üretiyor olmanın ve içerik üretiyor olmanın ne kadar değerli olduğu üzerine ve içerik üretiyor olmanın ne gibi noktalarda kazançları olabileceğini, ne gibi yollardan yapılabileceğini anlamak için bu bir anlatı, uzun vadeli bir anlatı. Dolayısıyla aslında uzun vadeli bir anlatı benzersiz bir anlatı. Bunu kimse bu şekilde yapmıyor. Evet, insanlar hadi gidin üretin diyor ama bu şekilde toplu bir şekilde bir perspektif olarak insanlara bunu kazandırmak için herhangi bir uğraşları yok. Çünkü benim tek işim insanlara içerik üretmelerini sağlamaya çalışmak. Ancak diğer insanların işleri daha farklı. Yani adam sosyal girişimi var. Evet, insanları sosyal girişime yönlendirmeye çalışıyor ama esasında sahip olduğu sosyal girişim üzerinden bunu yapıyor. Ama benim yaptığım şey zaten içerik üretmeye yönlendirirken benim içeriğim bu aslında. Umarım anlatabilmişimdir. Bu aslında benzersiz bir şey.
Ben anladım.
Benzersiz bir şey yani o anlamda. Ee, ve bence şey gibi düşünüyorum. Bir sürü şeyden derleme içeriyor. Bence podcast ve artık içerik üreticinin en, en değerli olan şey bu. Ya bir derleme içeriyor olması çok önemli.
Peki o zaman senin gibi girişimcilere ve senin gibi içerik üreticilerine önermek istediğin şeyler ve asla yapmayın dediğin şeyler.
Unutmamaları gereken birkaç tane şey var tavsiyelerden önce. Bir, hayvan gibi genciz. Arkadaşlar on sekiz yaşındayız. Anladınız mı? Hani yani modern tıbba baktığınız zaman evet ya her an ölebiliriz okey ama hani her an ölebiliriz ihtimaline göre yaşamak çok zor ya. O yüzden farklı ihtimallere göre yaşıyoruz. Yani modern tıbba göre doksan yaşına kadar falan yaşayabilirsiniz ya. Hani şu anki yaşadığınızın bir yedi sekiz katı daha yaşayacaksınız. Yani daha inanılmaz gençsiniz ve şey gibi düşün mesela. on yıl boyunca her şeyi batırmış olsanız bile her şeyi yanlış yaptığını düşün. Hapishaneye girme ve inanılmaz borçlara girme ama hani ya da bo-, borçlara bile girsen, borçlara bile girsen. Yani on yılda her şeyi kötü yaptığını düşün. yirmi sekiz yaşına geldiğin zaman her şeyi sıfırdan başlamak ve sıfırdan yükselmek için inanılmaz fazla vaktin var. Halen daha inanılmaz bir şekilde gençsin. Hiçbir şey değişmedi aslında. Dolayısıyla bir sakin olmak lazım. Tamam mı? Bir sakin olmak lazım ve ne kadar genç olduğuna ve önünde ne kadar fazla vaktin olduğunu farkına varmak lazım. Böyle yaptığınız zaman hata yapmaktan da çekinmiyorsunuz. Ne olacak ki şu an hata yapsanız? Kim, herkes unutacak bir kere. Yani iki üç sene herkes unutacak. Dolayısıyla bence bir, Hata yapmaktan çekinmesinler. Bunu herkes söylüyor ama hata gerçekten çok geliştiriyor insanı. Hata yapmaktan çekinmesinler. İki, sürekli olarak üretim halinde olsunlar ve bence iyi kötüye takılmasınlar bu arada. Yani o bölüm kötü mü olduğunu hissediyorsunuz? Yine de paylaşın bence. Ben mesela böyle düşünüyorum. Çünkü illaki onu onun içerisinden bir şeyler bulabilecek ya da onu dinlerken keyif alabilecek bir insan bile olsa bunu yapmaya değer olduğuna inandığım için böyle söylüyorum. Sürekli olarak üretmeye devam edin. Üçüncüsü, başka insanların söyledikleri gerçekten umurunuzda olmaması lazım. Asla umurunuzda olmaması lazım. Yani yoksa yap- harbiden yapamazsınız. Ciddi söylüyorum, yapamazsınız yani. Başka insanların dediklerinin hiçbir önemi yok hayatta. Hiçbir önemi yok. Kimsenin umurunda değilin e, çıktığı nokta o aslında. Kimsenin umurunda değilsiniz. Yani who cares? Yani hani gerçekten kimsenin umurunda değilsiniz. Yaptığınız şovlarda, yaptığınız podcast aslında evet insanlar dinliyorlar ama yarın bıraksanız kimse O A E falan yapmaz yani. O A E yapsalar da iki hafta, üç hafta yaparlar, bir ay yaparlar. Bunu zaten herkes söylüyor. Önemli olan bunları pratiğe dökmek. Bunlar benim burada dinlediğiniz şeylerin hiçbir önemi yok. Bu kırk dakikalık konuşmayı dinledikten sonra gidip bir şey yapmıyorsanız, tamam mı? En basit bir şey düşünün. En basit bir şey. Yani ne bileyim. En basit bir şey düşünün. Anladın mı? Üretmekle alakalı. Hiçbir şey yapmıyorsanız hiçbir önemi yok kırk dakika dinlemeniz. Motivasyon konuşmaları bence bu yüzden bazen saçma olabiliyor. Çünkü çoğu bence aksiyon aldırmayı beceremiyor insanlar. Dolayısıyla ilham verici hikayeler motivasyon konuşmalarından daha faydalılar bence.
Peki, eee, formatımız gereği bir söz istiyoruz. Bu bir motto olabilir.
Hayda.
Eee, efendime söyleyeyim.
Nasıl karar verdiniz?
<chuckles>
Arkadaşlar, kimsenin umurunda değilsiniz. Yani literally kimsenin umurunda değilsiniz. Bununla beraber birkaç tane daha söz kelam etmek istiyorum bitirmeden önce.
Tabii.
Yine böyle vurucu birkaç tane slogan atıp kaçacağım. Fikirler gerçekten onları hayata geçirmediğiniz sürece hiçbir değer taşımıyorlar. Çünkü girişimcilik ekosisteminde fikrin çok fazla önemli olduğuna karşı bir inanç var. Ama böyle bir şey yok. Çünkü sizin yaptığınız sosyal X fikrini daha fazla insan yapmıştı ama siz halen daha başarılı olabilirsiniz. Ee, ne bileyim, Clubhouse'la alakalı belki bir sürü fikir geliştirilmişti ama onlar yaptığı için, onlar execute, yani onlar onu e, <laughs> harekete geçirebildiği için, execution'ın Türkçesi tam olarak ne bilmiyorum. E, onlar onu execute edebildikleri için e, onlar başarılı oldular. Dolayısıyla bu çok önemli. Hayatta hiçbir beklentiniz olmazsa hiçbir şekilde hayal kırıklığına da uğramazsınız. E, bunlar da son söyleyeceğim sloganvari sözler. Bu şekilde Nazlıcığım.
Gerçekten çok keyifli bir yayındı bizim için. Her zaman bekleriz yine. Çok teşekkür ederiz geldiğin için de ayrıca.
Ne demek?
O zaman kapatalım mı?
Tamamdır. Ben çok keyif aldım. Gerçekten yaklaşık bir saattir konuşuyoruz ama asla bir saattir konuşuyormuşuz gibi hissetmiyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Ee, podcast'imi dinlemeyi unutmayın. Sosyal X'e abone olmayı, yorum atmayı, onu beğenmeyi unutmayın. Ee, sayılara takılmayın. Ee, insanları birer sayı olarak değil, e, birer varlık, insan olarak görün. Ee, kendinize iyi bakın ve kimsenin umurunda olmadığınızı ne olur her gün kendinize hatırlatın. Ee, görüşürüz. Çok teşekkür ederim konuk aldığınız için. Gerçekten onur oldum.